Hepinize merhaba arkadaşlar. Albion Sıfırdan Bilyona serisinin 40. bölümüyle sizlerleyim. Bu bölümde para filan kasacağız. Bir şey yapacağımız yok. Ama ondan öncesinde bir tane setçik düşündük falan filan. Deneyim filan derken elime 5-4 elime cooldown'u getirir getirmez 6 kişi tarafından ratlanıp öldüm. Onu size bir izleteyim.
Evet mi arkadaş ya, burada yolda yürürken, türbülans taşırken elimi de yeni cooldown yapmıştım bu arada. Cooldown'u daha buldum. Bu adamı görüyorum. Böyle ufaktan vurayım filan kafasındayım. Mis gibi. Böyle tam çerez. Normalde 600 tane mercenary çevirip dövebileceğim bir adam diye düşünürken tabii Albion'un her zaman yeni getirdiği silahlara uyguladığı bu minik tarifeyle karşılaşıyorum. Yes yes. Bir de adama vurduktan hemen sonra etrafta spawn olan 600 tane atı görüyorsunuz şu anda. 4 tanelerde. Şimdi 3 kişi fix başıma üşüşmüş durumdalar. Burada hiçbir şeyim yok. Yani misal veriyorum, W Froz'a vurup çıkmaya çalışsam Dual Sword gene geliyor, bilginiz olsun. Evet, 700 tane root, 600 tane stun, 500 tane hasardan sonra. Burada ayakkabıma 11 tane var. W'mu alıp stun'ı koysam bile hiçbir şey değişmeyecek. Dual Sword E'sini bekletiyor. Ve ölüyorum.
Evet, gene bir fighter setin sonucunda neler yaşadığımızı görmüş oldunuz. Yani anlam veremiyorum içerideki durumlara. İçerideki durumlar çok karışık. Şimdi dümenden bir düşük fighter seti olarak Twin Blade seti aldım. AB'ye döneceğim. Elimi full 120 yapacağım. Hem spec kasarken bir yandan para filan kasmaya çalışacağım. Yayında da dediğim gibi çok fazla kendimi kasmıyorum. Açıkça söyleyeyim. Albion şu anda PvP açısından çok zayıf duruma düştü. Open World'ün de olaylarından sonra. Brezilya bu kadar doluyken Mist'in içerisinin bu kadar bomboş olması korkutucu. Çok fazla konuşmadan videoya geçeyim. Yanımda Deniz, Hafız, Muhammed var. Discord'dayız. Şu anda ufak ufak hala set tartışmaları içerisindeyiz. Çok salakça bir durum var ama çözeceğiz gibime geliyor. Bakalım bakalım.
Evet mi arkadaşlar? Burada bu adamla uzun süre bir fightlaşıyor gibi oluyoruz. En son ben baitliyorum. Canımı falan indiriyorum. Bu arkadaş taklaya biraz hakim değil. Dediğim gibi yeni başlayan bir oyuncuysanız ya da fight mekaniklerini tam bilmiyorsanız takla oynamanızı tavsiye etmiyorum. Potum olmadığı halde üzerine gidiyorum. Çünkü bana vurabileceği maksimum hasarı bildiğim için. Burada bu riski alıyorum. Zaten potum da şu an döndü. Bu keli dümdüz aldık. Burada da bir tane carving ablam var. Bu arkadaştan korkar gibi yapıp F basıyorum. O da arkamdan geldiği an direkt F'inin bitişine W atıp E atıyorum. İkinci E'den sonra kultist atıyorum. Kultiste vurmadığı zaman diğer E ile slowlayıp adama Q çevirebileyim diye. Full combo'dan sonra da adam bana vurmaya başladığında Guardian açıyorum ve hasarını bayağı indiriyorum herifin. Bundan sonrası zaten bu kadar büyük bir komboyu yediğiniz zaman bu fight'ı toparlayamazsınız. Yani rakip olarak diyorum.
İstediği kadar vursun, hiç umursamıyorum fark ettiyseniz. Zaten E'm döndü. Ama W'süz vurmayacağım. Burada gene birebir aynı combo. Bir E daha. Ardından F basıyorum. Vurmaya başladı an Cultist. Cultist'i sildi. Adamın iki potu da yok. Ben ilk potumu yeni içtim. Yani benim şu anda cebimde bir pot daha var. Yeni içmiş durumdayım. İlk potumu da. Buradan sonra zaten ölü. Twin Blade oynarken bundan sonra bu şekilde oynayacağım zaten. Bilginiz olsun.
Denizli başlıyor fight. Takla Twin Blade mi peki? Denizli. Denizli.
Şu an burada değil olduğunu ben gördüm bile.
Salak puritim yok tankım. Gerizekalı mısın?
<laughs> Olsun.
Sen mal mısın oğlum? Al işte daha ne yapayım adama? Adam öldü anasını satayım ne olsun? Ne yapayım lan adama daha? Manyak mısın? Deniz. Takla Twin Blade mi? Deniz. Deniz takla Twin Blade mi kanka?
Değil abi.
Oğlum dövdüm.
Ya abi kim fightlayacak seninle Allah aşkına, kafayı mı yedin ya?
Oğlum ne fightlaması 800 milyon dolar. Ya abi Discord'dan atın bunu ya. Bu niye Discord'a geldi ki?
Abim
Tamam, daha önce hiç oynamadığım bir set olan bu seti oynuyorum.
ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Elime yeni aldım.
YouTube'da bir tane ucube var, o oynuyor. Bayağı iş yaptığını düşünüyorum. Ama beni kapıya gönderip chest'i aldı ya. Bak ya hırsız.
Yok be oğlum, sen zaten chest'e gelmedin ki ya. Niye yalan söylüyorsun?
Ya abi hırsız ya, yalan söylüyor ya. Kim bu ya? Ben bunu kestim abi.
Lan lan lan.
Ha, ben bunu kestim ya. Bu kertenkeleyle tankım mankım diye düşmeyeceğini falan sanıyor herhalde. E, E, E. E diye sorarlar adama. E, E. Kaçarım. Öyle E'ni doşlarım. Ağlarsın. Sonra stun atarım. Sonra bir tane daha atarım. Orada kalırsın. Purity yersin. Oyun bitti. Fight bitti. Öldüm. Za. Görüşürüz. Kim yetişirse o alır.
Aa lan. Ebe ben gireyim kanka, sen dövüşeceksin zaten.
Neyse hadi. Gir gir.
Lan oğlum ne adamsın ya.
Muhammed nasıl pazara gönderdim senin E'yi ama?
Sen birlikli bir çocuk musun kanka?
Açık.
Azıcık mı?
Çok az.
Peki.
Bundan sonra böyle konuşmaların olmadığı yerlere arkadan kendim konuşacağım. Mesela burada bir tane Battle Axe öldürürken ben seni koruyorum yazıyor. Ona bir tane Brawler Gloves öz abim. Ben de ne kadar güzel koruyabileceğini onu anlatmak adına 650 tane fight'ın arasında adama kalp atıp zorbalayarak arkadaşa oyun öğretiyorum. Burada bazı setupların ne kadar aciz olduğunu görüyorsunuz. Yapacak hiçbir şey yok. Yazık. <laughs> <laughs> Yazık ya. Bir de full 120 çocuk. Yani 5-2 bu seti full 120 yapacak kadar nasıl bir psikolojisi var onu da anlamıyorum. Artık dayanamıyorum. Hani biraz daha putty atacaktım da yapmayayım dedim.
Adam geliyor. Go I cover you diyor. Yes. Bunu keseyim ya. Birem. Çok güzel para ya bu dönemde. Ama bu dönemde birem mi peki?
Bu dönemde 1M mi?
Bu dönemde 1 M mi peki?
Ben de sanırım 1M.
Tek attım herif. Herifin oyunu silindi.
Of paraya bak şimdi seyret.
Yok yok. Oğlum bu ne bu ne? Bu ne? Hayat çok acımasız ya. Kimsiniz siz?
Hangi senaryo zorsa onu veriyor oyun.
Sen olmadan ben asla yaşayamam.
Guardian Helmet ve Daybreaker gibiyim yani.
Gitme buradan. Patates kızartması nedir ulan? Yalvarırım patatesli bir börek misin yoksa sütlü çörek? Oha, o nasıl Shadow Edge oğlum? İbretlik Shadow Edge bu arada. En son ne olmuş? Bana sadece şeyi söyle Dead Givers. Buradan senin çıkışın var mı? Tamam, dismount edelim. Ah be. Abi adamdan hiçbir şey alamadım. Hepsi hep Deniz'in yüzünden ya. Millete Dead Givers oynattırıyor, adamlar ödeme. I help you mu? Hiçbir şey yapmadın ki oğlum. How much? 300 kan. Aha, çorbalı fist buldum. Hem de yanlış yöne koşuyor. Ne dediniz o işe? Çorbalı fist geçerli mi?
Çok nadir adamlar.
Ah be, adam benimle face to face atıp 800K'sını bana hediye etmek istedi ya. Bayılırım bayılırım. Ben Deniz'in heyecanına inanmıyorum artık ya.
7-4-8-4 Spear keser mi abi bu set?
7-3 DG gördüm.
Hadi be hadi be hadi be.
<laughs> Tek attım. Aa!
Aha.
Oğlum ya.
Ne oldu? God Dare mi?
Yıllar yıllar önce bir klan vardı. Sword oynardı. Hala Sword oynuyor Avrupa'da. Vay be.
Aa vuruyor. İşte bu, işte bu en sevdiğim eşekli. İşte bu, işte bu. Sana bir şey göstereyim mi kanks? Ben gösteriyorum. Hazır mısın? Zın, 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 zın. Kalk ayağa, kalk, kalk. Oh, yes, yes. Asas bas. 3 2 asas, yes. Şimdi basabilirsin asas. Asas yok mu? Al sana E, al sana W. Hop. Neredesin oğlum? Beni benden alırsan seni sana anladın mı kanks? Yes, yes, tamam, teşekkür ederim. Evet, evet, 8 milyon dolar kasmışız.
Telefona bakıyordum ya.
Evet. Na na nay nay na na nay nay na na nay nay na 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 nay. Aa, Dead Givers. Şşş. Deniz, Dead Givers var karşımda. Deniz.
Ne?
Deniz karşımda Dead Givers var. İki stack oldu Deniz.
Q1 Magero Beli abim benim.
Deniz. Deniz.
Adam 3 stack yapmasına izin versene, niye bende?
Karşımda Dead Givers. Deniz.
Vurmuş çocuğa. Bırak 3 stack olsun.
Deniz. Deniz.
Ya abi bir susam.
<laughs> Deniz. Dead Givers kanks. Adamın ismine bak ama. Tam senlik Dead Givers. Muhammed okusun, ben okuyamam. Edebime adabıma ters.
Abi beni çok ya, kusura bakma ya.
Harbi mi? Ayıp.
Ne yapayım, hafıza mı okutturalım Muhammed, sen de ne istiyorsun yani?
Dün Abi tamam da Sado sen okursun bunu abi.
Ben okuyamam. Deniz okur abi. Alt tap atsın okusun, ben okuyamam.
Ben okudum ya. Okudum bile ben, duymamış adamlar. O kadar edepli adamlar duymuyor bile, küfrü otomatik sansür atıyor kulakları.
<laughs>
<laughs> Abi Dead Givers mı peki ya?
Abi bir anda Dead Heroes main oldun mu peki ya?
Hep senin yüzünden hep. Ay!
Ama biraz az 5.
Kurtla bir de. Kurt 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 saldırısı. Wolf Team. Yes yes. Wolf Team mi? Bu hasardan sonra geriye dönmen lazım. Ne yapıyorsun oğlum? Hah tamam. Şimdi oldu. Ben böyle savaşmayı severim.
Premise deyip geri koşması daha iyi değil mi?
Ne yapıyorlar oğlum?
Abi ben bayılırım. Şimdi E geliyor kafama. 3, 2, ileriye. Tamam, en sevdiğim, en sevdiğim. Direkt ölüm. Yok kanks, öyle bir şey yok. Vallahi yok. Ben sana göstereceğim şimdi. Oo! Yes yes. Cripple almak istersen gel. Gel gel. Cripple al la. Ya da şöyle yapalım. Ben E atayım önce. Sonra böyle yapayım. Sen kultisini at. Infernal Shield. Geçerli. Şimdi benden cripple al boş boş. Şimdi W atayım sana. Ve tutayım seni. İşte bu, işte bu. En sevdiğim. En sevdiğim. Şimdi vurmaya çalışabilirsin. Purita ağzına. Teşekkür ediyorum. Bekle. Sana poison atacağım. <laughs> E, W. Tamam. Şimdi hayat bazen o gün bugün bro olur kanks. Yes yes. Param ver. 1.5 M. Koyduk kenara. Koyduk.
O ne lan öyle?
Ben buna bir ayar geçeceğim. İzleyin şimdi. Metin 2'de adamın çarını soyduktan sonra yapılan şeyi yapacağım. Hazır mısınız?
<laughs>
İsmimin baş harfi yazıldı. Aa, yazamıyorum ya. Bir bar daha olması lazım diye. Neyse ben buna C yazayım bari ya. Tamam. C yazıldı. Bulut'u açan birisi o C yazısını görsün. Ali Cenap 2045'in C'si.
Hafif bir bak.
Aa.
Çok büyük.
Tamam dur. Sessizlik. Bugün en mutlu günüm. Dur. Sessizlik. En tatlı günüm. Şş, sessizlik. Patates kızartmasıyla bir ömür. Poison. Bekle baba. Ha, gel gel. Keeper'ın açıl gel. Ne oldu lan? Ne oldu? Nereye gidiyor? Aa! O yanlış bir skill ama oraya atılmaz o. Ya. Yazar. Hafız kol ver. 3 2 1 de.
3, 2, 1.
Yeah. Bitir işi diyorsun yani.
Evet abi şimdi 42'ye ne yapıyor?
42'ye etli ekmek döktürüyoruz kanka. Bak 42'de etli ekmek yaptırıyorum, tamam mı?
Öldü. Öldü mü?
Videoyu çekerken kamerayı açıyorum. Etli ekmek ağzımda sürekli, her fight'ta ağzıma etli ekmek alıp böyle fightlıyorum. Ne dedin?
Efsane.
İyiymiş yavaş, tamam olur.
Sada abi, çekilişi ben söyleyeyim mi? Çekilişte YouTube ID şifreyi bırak.
Ay, Ruhi Çenet 1 2 3.
Bu daha iyiymiş ha.
Sada abim de oynaşıyor ya adamla. Taklayla iyi gittiriyor sonra E ile geri atlıyorsun.
Kaçmaya çalışacaksın değil mi? Ayakkabın geldi biliyorum ya. Bas hadi ayakkabıya. Niye basmıyorsun? Ha, anladım abi.
Yazık lan çocuğa.
Abi ne yazık. Dün var mıydı 300 kam? Ya da 5 dakika önce 300 kam var mıydı? Şimdi mor sandıktan 700 trilyon.
Oha.
<laughs>
Harbiden bildi lan.
Hafız birisi var. Hammer. İlk başta.
Büyük ihtimal değil. Dayandı baksana vuramadı adam.
İlk başta tutmalıydık ya. İlk başta tutabilseydik.
Insect atar mısın?
Bir oraya bir buraya.
Dayı.
Eli kırılıyor. Hiçbir şey alamıyoruz. Eli ve zırhı kırılıyor. Bak bak kesti adama bak. Aa bu ne oğlum, kurtlu murtlu. Aa Swift'liymiş, kurtlu değilmiş kanka.
Kurt mu peki?
Swift'miş kanka. Bilemedik. Abi 700K çok para ya.
Oha.
Evet mi arkadaşlar, bu bölümde yaklaşık 25'en falan kastık herhalde ama 25'ten de fazla olabilir. Tam bilemedim sonu ama 25'i var gibi. İçeride olduğum süre boyunca da Conqueror'da 12K Conqueror katmışım. Ondan da bir chest açalım. Şöyle dümen dance. Yes yes. Açalım bakalım. Use. Ah be. Geyik attı. Bir daha. Yes yes. O Mercenary ceketli Double Blade fight'ımdan ratlanışım benim psikolojimi biraz bozdu. Gene tekrar takla Double Blade'ime sığındım. Ufak çaplı da bu Twin Blade'le biraz oynaştık ama iki tane kill'imiz var. Baiter bir Twin Blade seti yapabilirim. Ebi'ye özel. Öyle takılmak istediğimde sanırım Fighter char'ım Twin Blade olacak. Quarter olmayacak çünkü Quarter bazen trollüyor.
Yes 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 diyerek bu bölümün de burada sonuna geliyoruz. 40. bölüm bizim klasik takla attığımız, dümenden biraz fightladığımız bölümlerden biri oldu. Yapılabilecek çok bir şey yok bu seride, sadece adam öldürüp para kasıyoruz. O yüzden artık yan videolardan ufak ufak atmaya başlayacağım size. Ne bileyim bir neymiş lan bu falan gibi serilerden aralara sıkıştıracağım ki biraz farklı şeyler, biraz öğretici bir şeyler girsin araya diye. Çünkü burada yapacağımız çok bir şey yok. Burada adam öldürüyoruz ya da ölüp üzülüyoruz. Başka hiçbir şeyimiz kalmadı. Bir B kasacağız. Şuradan da statsıma bakayım. Yayında normalde 500'ü geçmiştik. Yani şu anda fame olarak 1B'nin yarısını kasmış durumdayız. Ve bunu kill fame'le kasacağımı zaten söylemiştim. Gitgide mob fame'im kill fame'imden bayağı azalacak. Ve kill fame'im yukarıya çıkarak 700'leri gördüğü zaman otomatikman 1B fame'i kasmış olacağız. Bunun yanında artık para biriktirmeye başlayacağım. Bazı setleri ala ala kendimi trollüyorum. Böyle alıp setleniyorum, alıp setleniyorum. Onlarla trollüyorum ama biraz tutumlu davranıp bir B'yi kasmaya başlayacağım. Olabildiğince safe'im zaten. İçerisi de hiçbir şekilde fightlamayı da hak etmiyor. Ufak bir 7-3 çekiyorsun. Bütün 5-1'ler üzerine atlıyor 6-7 kişi. Öyle olduğu için de fighter setlerimin hepsini düşük alacağım. Bilginiz olsun. Bu seriye de bir çekiliş koyayım. Çekilişimiz de 803 Call of Purity olsun. Bu çekilişe katılmak için videoyu beğenip kanala abone olup yorumlara ünlem taklacı güvercin yazarsanız çekilişe katılmış oluyorsunuz. Bunu ekrana koyacağım zaten ne şekilde yazacağınızı. Ve çekilişi verirken de videonun çekilişinin şartlarını yerine getirmiş mi ona da bakacağım arkadaşa. Ve kendisi olduğundan emin olmadan vermiyorum, bilginiz olsun. Bu seriyi seviyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız çekilişe katılma şartlarını çekilişe katılmasanız da yaparsanız çok sevinirim. Bu arada bu videoya destekleyen arkadaşları da bundan sonra videonun bitişine koyacağım. Yani kanala katılan, abone olan herkesin ismini video sonunda göreceksiniz. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Eba'nın elinde var double blade quarter, Twin'le tank metası getirdin diyorlar, dur artık. Duramam, yol aldık. Dönüşü yok artık, tüm camiaya öğreteceğim oyunu dedim, morardı. Tabii ki yapacağım bu işi sizin için, için için içi gidiyor ibnelerin bir pay biçin. Arkamda durursanız olursunuz kral. İlla yüz yüze mi savaşacağım, nereden çıktı bu kural? Kayıt atacağım tabi, stilim bu lan. Bence bunlar sırtımla bakışmaktan sıkıldılar. Bir fight'a çeviririm 10 tane purity. Mentalim biterse at ağzına birkaç tane bounty.